Son beş yılda iki kamu bankasının reklam ve ilan giderleri. Şimdi aslında bunu şu minvalde de değerlendirmek lazım. E, reklam ve ilan giderlerinin bir piyasası varsa mesela bu piyasaya kıyasla bakmak gerekir diye düşünüyorum bu rakamlara. Tabii sen muhakkak o kıyası da yaptın. Şimdi bu çok mu pahalı, piyasanın çok mu üzerinde bu rakamlar ve neden giderek artıyor?
Piyasanın üzerinde e, olmasından ziyade benim dikkat ettiğim temel husus şu. Bu iki kamu bankası da yine bunlar da ülkemizin e, önemli kurumları.
Tabii.
Önemli kurumları, kamu kurumları. Benim dikkat etmek istediğim şu: seksen altı milyon yurttaşa ya da burada bütün yayıncılara hangi ölçü kriterlerle hangi medya organlarına bu reklamlar dağıtıldı? Hı. Bu reklamlar hangi medya gruplarına hangi ölçü ve kriterlerle dağıtıldı? Ben bir yurttaş olarak, bu da benim vergim çünkü. Neden benim vergim? Bu kadar ilan reklam harcaması olmasa bu kamu bankasının hazineye aktaracağı pay ve ödeyeceği vergi artacak. Doğal olarak benim vergime olan oluyor. Olan yine bizim vergilerimiz oluyor. O yüzden soruyorum. beş yılda Ziraat Bankası ve Halk Bankası'nın toplam toplam ilan reklam harcaması e, dokuz milyara yakın. beş yılda, son beş yılda tabii iki kamu bankasından yapılan ilan reklam harcaması dokuz milyar liraya yakın.
dokuz milyar lira.
Şimdi tablo karşıda. Ben şunu sormak durumundayım. Bu paralar, bu paralar, bu dokuz milyara yakın ilan reklam harcaması hangi ölçü kriterlere göre, hangi ihale mevzuatına göre, hangi şeffaflık ölçütlerine göre, hangi medya organlarına dağıtılmıştır?
Evet.
Mesela biz buradayız mesela e, Now T V'de ya da Now Haber'de görüyor muyuz bu kamu bankalarının reklam?